Merhabalar, Kimsin Sen'in bir bölümüne daha hoş geldiniz. Bugünkü konuğumuz Eylem Hanım. Kendisi Pilates hocası. Eylem hoş geldin.
Hoş buldum, sen de hoş geldin.
Hoş bulduk. Eylem, kaç yıldır pilates yapıyorsun?
Küçük yaşta başladım. Komşumuz vardı. Komşumuz pilates eğitmenliği yapıyordu. Sporla çok ilgileniyordu. Ben de tam böyle ergenlik dönemi etkilendiğim için o dönemlerde başladım ama eğitmen olarak 3-4 yıl kadardır yapıyorum.
Bir pilates stüdyosu açmak çok mu maliyetli?
Yani fitness salonuna göre, crossfit salonlarına göre çok daha ucuza denk geliyor pilates salonu açmak. Çünkü aletler, ekipmanlar ufak, çok fazla bir ekipman yok. Yani 50 bin, 100 bin civarı gayet yeterli güzel bir salon açmak için.
Genellikle pilates zengin sporu olarak anılıyor. Bu gerçekten böyle mi?
Birebir ilgilendiğin için normal spor salonlarına göre bir tık daha üstü. Ama hani öğrenci biri mesela pilates düzenli yapabilir mi? Pek sanmıyorum <laughs> açıkçası yani. Bir tık belki zengin sporu olabilir.
Türkiye'de pilates hak ettiği değeri görüyor mu?
Yani Türkiye zaten çok yeni yansıdı pilates. Yaklaşık bir 100 yıllık bir geçmişi varsa Türkiye'de sadece 10 yıl kadar var. Ben tam olarak hak ettiği değeri gördüğünü düşünmüyorum pilatesin.
Eylem, bu spor genelde böyle kadınlara özgü biliniyor. Böyle bir şey var mı yoksa erkekler de yapıyor mu?
Yani ben kendi salonum için örnek verecek olursam bizim milli güreşçi üyemiz de var. Milli futbolcu üyemiz de var. Yani bu erkeklere özgü bir spor değil. Hiçbir şeyin erkeklere veya kadınlara özgü diye bir ayrımı yok zaten.
Tabii.
Ama insanlar bu düşüncede mi? Evet. Bu şekilde düşünüyorlar. Ama aslında öyle bir şey yok.
Şimdi şöyle bir şey de var. Pilates denilince akla genelde pilates topu geliyor. Pilates topu olmadan yapılmıyor mu?
<laughs> Ya tabii ki de yapılıyor. <laughs> Yani aletli pilates var. Ayrı sadece mesela fıtığı olan üyelerimiz var. Yani sadece pilates topu zaten kullanamayız. Yani bu toplum olarak zaten bir şeyi bir yaptın, iki yaptın, üçüncüye yaptın, hep aynı şeyi yapıyoruz, geri çekil. Tabii ki de topu kullanmadığımız seanslarımız da oluyor.
Peki topsuz <laughs> seansta, yani top olmadan seanslarınızda ne gibi mesela hareketler yapılıyor?
<laughs> Aletli pilates de kullanıyoruz biz. Reformer oluyor. Alette yapıyoruz. Hiçbir şekilde topa da gerek olmadan oluyor. Dumbbell kullandığımız oluyor. Pilates direnç lastikleri kullandıklarımız oluyor. Yani illa topa <laughs> gerek yok aslında.
Aslında bir şey itiraf edeyim. Ben şeyi çok merak ediyorum. O toplar çok büyük.
Evet.
Genelde o topları alanlar ilk derste böyle yuvarlanmaya mı başlıyor? Nasıl bir şey oluyor?
<laughs> Şey modunda sürekli Recep İvedik modu gibi. <laughs> Aslında yok öyle bir şey. Yani topun bir ağırlığı yok. Hani büyük ama hacim olarak çok büyük bir ağırlığı olmadığı için yuvarlanan neden sadece böyle şimdi ben bununla ne yapacağım diyen insanlar tabii ki de oluyor <laughs> yani.
<laughs> Elinde böyle bir Ramazan pidesi gibi kocaman.
Evet, ne yapmam gerekiyor bununla?
Pilates ile yoga arasında bir fark var mı? Daha doğrusu pilates ile yoga arasındaki kendilerini ayıran özellikler neler?
Yoga biraz daha konsantrasyon, vücudun sadece nefes kontrolüyle yapılan bir spor. Ama pilatesin ekipmanı var. Ekipmanla yapıyorsun. Vücut kontrolün, vücudunu kullandığın anlar tabii ki de var ama yoga biraz daha nefes, kontrol, kondisyonla alakalı. Pilates biraz daha ekipman kullandığın, işte vücudunun direncini ekstradan kendin kattığın bir spor. Yani biri biraz daha rahatlamaya yönelik benim düşüncem. Diğeri biraz daha şekillenme.
Pilates hocalarının erkek öğrencilerinin olması, pilates hocalarının özel hayatını yani ilişkisini olumsuz yönde etkilediği oluyor mu sence?
Yani olumsuz yönde etkiliyor tabii ki de. Ama bence bu biraz karşındaki insanla da alakalı. Sporla ilgilenmeyen bir insan hayatındaysa bu gerçekten büyük bir problem haline geliyor. İşte hareketleriniz sizin şöyle, işte eğilip kalkıyorsun, sen onun önünde mi eğilip kalkacaksın? <laughs> Bu modda yaklaşıyor insanlar. Ama en azından benim çevremde çoğu gördüğüm eğitmen de etkiliyor.
Senin için bir öğrenci nasıl olmalı?
Şu salonun kapısından girdiğinde kendi mesleki egosunu kapının önünde bırakıp girmesi gerekiyor. Bununla çok karşılaşıyoruz. Meslek dalı evet statü sahibidir ama sonuçta burası benim alanım.
Evet.
Bu alan benim alanımken ben hiçbir şekilde egolu yaklaşmıyorken senin bilinçsizliğine karşı sen de salona geldiğinde benim bilincimi sorgulamaman gerekiyor. Ben böyle düşünüyorum.
İş hayatında ilgili bize anlatabileceğin ilginç bir hikayen var mı?
İlginç bir hikayem. Şöyle bir toplu grup halinde gelen üyelerimiz vardı. Gerçekten seans boyunca benden hiç haz etmiyormuşçasına davranıyorlar. Bir şey söylüyorum, böyle göz devirmeler falan. Farkındayım, hissediyorum. Bir gün böyle yine seansa geldiler. Ya ben sizin seansınıza girmiyorum, diğer hocam girecek dedim. Ben de o zaman seansa girmiyorum. Kaldım. Diyorum ki ama haz etmiyormuşçasına davranıyorsun. Yani bunu da diyemiyorum. Yani bir o eğitmenimizi mi de deneyin dese. Ama hayır ben çok eğleniyorum seninle. Çünkü çok rahat bir şekilde sana takılabiliyorum diyor. Dedim ki demek ki bu aslında <laughs> sevmediğinden değil. Hani gerçekten o şeyi yakalıyor, samimiyeti yakalıyor. Bu şekilde davranmaktan haz ediyor. Benim için çok ilginçti. Çünkü ben çok içerlenmişim. Ya benden niye bu kadar haz etmiyor diye.
Peki bu senin psikolojini ne yönde etkiliyor?
Etkiliyor. Seansta çok etkiliyor. Yani çünkü haz etmeyen biri var. Sonuçta ben çalışanım. Haz etmeyen biri var. Yanlış bir hamlemde bu benim işverenime yansıyacak mı? Üyeyle benim aramdaki ilişkiye yansıyacak mı? Devam edecek mi? Etmeyecek mi? O yüzden biraz daha böyle diken üstünde bir seans oluyor benim için. Etkiliyor. Belki suratım düşüyordur istemsiz olarak, hani kendimi kontrol edemiyorumdur. Ama kesinlikle etkiliyor yani.
Üyesi olduğun bir dernek, bir kuruluş, bir sivil toplum örgütü var mı?
Evet, AFAD ve Sokak Hayvanları Koruma Derneklerine üyeyim. Aktif olarak da görev alıyorum.
Eylem, pilates hocası olmasaydın ne yapardın?
Pilates hocası olmasaydım yine bir eğitmen olmak isterdim. Öğretmen lisesi mezunuyum bu arada. Yani öğretmenlik yapardım muhtemelen. Aktif olarak onu da devam ettiriyorum zaten. Öğrencim var. İngilizce matematik dersi de veriyorum salona gelmeden önce. Part time çalışıyorum ben burada. Gelmeden önce öğrencim var, ders veriyorum ama yine eğitmen olmak isterdim muhtemelen.
Yani illa birilerine eğiteceksin.
<laughs> Bir şeyleri anlatmak, insanların hayatına bir şeyler katmak gerçekten çok hoşuma gidiyor. Hani bunu keyifle yapıyorum. Hani her iki işimi de çok keyif alarak yapıyorum.
Kimsin Sen'in ikinci bölümüne yani Eylem'in özel hayatına geçiyoruz. İyi seyirler. Çoğu insana bunu sordum, sana da soruyorum. Erkek olmak ister miydin?
İstemezdim. <laughs> Yani bir erkek çirkinse çok fazla kendiyle oynayıp güzelleştiremiyor kendini. Aksesuarı yok. Ama kadın çirkinse çok rahat bir şekilde güzelleşebiliyor ve bana bedenen erkek bedenindense kadın bedenini daha hoşmuş gibi geliyor.
Eylem salak ya dediğin bir kız tipi var mı?
Ben birilerinin böyle hakimiyeti altında olan kız tiplerini sevmiyorum. Yani ben bunu halledemem ki, kız tipi bana çok ters. Yani neden halledemeyesin ki? Karşındaki insandan medet umuyorsan sen de halledebilirsin. Yani bana çok böyle salak geliyor bu kız tipleri.
Son gününü nasıl geçirirdin?
Son günüm? Hayatta son günüm mü? <laughs> Öyle oturur Azrail'i bekler. <laughs> Kendimi sorgulardım muhtemelen. Yani çok böyle derin bir sorgulardım. Şunu şöyle yap. Ama insanlardan muhtemelen helallik isterdim ya. Böyle kalbini kırdığım, tatsızlık yaşadığım <laughs> insanlardan.
Peki sence sen cennete mi gideceksin, cehenneme mi?
Yani birinin kalbini kırmamaya çalışıyorum. Hayvanlara iyi davranmaya çalışıyorum. Kimseyi küçük görmemeye çalışıyorum. Hani bunları yapıyorum. Belki bazı eksiklikler <laughs> yüzünden cehenneme gidecek olabilirim. Ama bence bunlar hakkıyla yerine getirildiğinde ben de muhtemelen hak ettiğimi bulacağım yani.
Seni sen yapan huyun.
Sıcakkanlıyım. Ve herkesle muhabbet edebiliyorum yani. Böyle bir denk geliş, bir merhabalaştıktan sonra böyle insanlarla samimiyeti yakalayabiliyorum. Bence bu önemli bir huyum benim.
Çekici bulduğun erkek tipi.
Bakımlı erkeği çok çekici buluyorum. Çalışkan erkek çok çok çekicidir benim için. Kendi ayakları üzerinde durabilen erkekleri çok beğenirim.
Yani 8-8 çalışan için bir yani çok mu çekici?
<laughs> Yani çalışıyor olması çekici. Yani kendini geliştirip <laughs> 8-12'ye geçiyor.
<laughs> Eylem başarısızlık hikayen var mı?
Yani bir hikaye olarak değil ama ikili ilişki konusunda çok başarısız bir insanım. Yani mesleki hayatta başarılı olmaya çalışıyorum. Arkadaşlık ilişkilerimde başarılıyım. Ama ikili ilişkilerde Henüz daha dikiş tutturamadım. <laughs>
Yani sevgililik veya flört.
Evet, sevgililik, flört kısmında çok başarılı değilim. Problem yaşıyorum çok. Yalnızlıktan zevk almıyorum ben. Tek başıma vakit geçirmekten keyif alan bir insan değilim.
Genelde kadınlar böyle piç erkeklerden, fırlama erkeklerden daha çok hoşlanır veya daha onları çekici bulurlar. Ya bunu nasıl yorumluyorsun?
Ben de öyle. <laughs> Yani bu aslında piçlik değil o kadının aradığı. Yani aktif bir insan hayatında aktif bir insan istiyor. Aktif olan insanın da çevresinde çok insan oluyor. Hani bundan kaynaklı problem oluyor. Yoksa kadınların piç istediğinden değil. Bu çok yanlış bir <laughs> algı.
Bir bölümün daha sonuna geldik. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın. Abone olmayı unutmayın.